Xiaomi hamak üretir mi demeyin. Adamlar yapıyor, gerçekten yapıyor.
Ve bunların birçoğunu çekilişte sizlere dağıtacağım.
Türk milletinin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet nokta net'in katkılarıyla. Arkadaşlar sonunda size en sevdiğim ortamlardan bir tanesinden sesleniyorum, doğadan. Ve bugün doğayla alakalı, kampla alakalı bir video çekimi yapacağız. Şu an muhteşem bir manzaradayım. Arkada siz sadece belki ağaçları sıra sıra görüyorsunuz ama etrafta Ağustos böcekleri var. Ve Muhat Nehri kenarındayız. Mersin Tarsus'ta Muhat Nehri kenarındayız şu an. Peki burada bugün ne yapacağız? Ne videosu çekiyoruz? Biliyorsunuz sıklıkla kutu açılım videosu çekiyorum. Ve en sevdiğim şeylerden bir tanesi de kampçılık ve kamp üzerine ekipmanlar. Bugün size üç ayrı hamak tanıtımı yapacağım. Peki bu hamaklar neler? Şimdi size belki çok şaşırtıcı gelecek ama birçok sektörde, birçok ekipmanda gördüğümüz, özellikle teknoloji ekipmanlarda, hatta cep telefonlarında bile gördüğümüz bir marka var: Xiaomi. Xiaomi hamak üretir mi demeyin. Adamlar yapıyor, gerçekten yapıyor. Fiyat performans ürünü olan BİM'den satın aldığım iki adet North Pacific marka hamak. Bu gördüğünüzde Xiaomi marka. Bunu yüz altmış liraya çok ucuza almıştım. Bu çift kişilik. Bunlar tek kişilik diye geçiyor ama yine de yakın ağırlıklarda hamaklar sadece genişliğe göre değil, taşıma kapasitesine göre de kaç kişilik olduğu belirlenen ekipmanlar. Bundan dolayı şimdi bunları üç ayrı ağaç grubuna yapıp, kurulumunu yapıp ondan sonra size aralarındaki farklar neler, hangilerini tercih edebilirsiniz, hangilerini etmeniz gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Bu iki tanesi cibinliksiz hamak. Bu da BİM'e yeni gelmiş olan cibinlikli hamak. Şimdi bunların hepsinin kurulumunu yapacağız. Sonrasında size hangileri hangi anlamda güzel, hangileri avantajlı, hangileri dezavantajlı hepsinden bahsedeceğim. Evet, şimdi kutu açılımlarına, daha doğrusu paket açılımlarına geçelim. Hepsini de teker teker. Şöyle şu BİM ürünlerini aşağıya alalım. Xiaomi bu şekilde bu paketlerle geliyor. Dış kısmında yanlış hatırlamıyorsam bir karton kutu vardı. Bunu AliExpress'ten almıştım diye hatırlıyorum. Ya da Hepsiburada'dan. Hepsiburada'dan yurt dışı paketi olarak almış olabilirim. Çünkü uzun zaman geçti üzerinden. Şöyle içerisinde bazı broşürleri var. Nasıl yatmanız gerektiğine dair size talimat veriyor. Sanki biz yatmayı bilmiyormuşuz gibi. Şöyle de bir kartonu vardı. Etiket işte, marka karton diyelim. Bunu ben birkaç kere açtım. Yalan söylemeyeceğim size. Paketini daha önce. Denemesini yaptık ve çevremde herkes çok çok beğendi. Özellikle kumaşı ve montaj için gönderdikleri kayış çok çok güzel bir detay. Farklı uzunluklarda hızlı bir çözüm yapabiliyorsunuz. Ve en güzel özelliklerinden bir tanesi de karabinaları. Şimdi Hamağımız şu arkadaşlar. Bu arada dış kısmındaki kılıfı buydu. Küçücük bir boyutu var. Görüyorsunuz. Şöyle benim bir karışım yirmi üç santim. yirmi üç santimlik bir kılıf içerisinde geliyor. Ve bildiğiniz paraşüt kumaşı gibi bir kumaşı var. Ağırlığa karşı dayanımı çok çok iyi. En son kurulumunuzu, kurulumunu yaptık diyelim. Kurulumunu yapınca da bu da yan tarafında yanınızdaki ekipmanlarınızı, telefonunuzu, cüzdanınızı vesaire koyabilmeniz için güzel bir cüzdan oluyor. Çanta oluyor. Şu şekilde güzel sağlam kayışları var. Çok sağlam ve karabinalarla geliyor. Bunu ağaçlara şu şekilde bir ağacın etrafından dolandırdık diyelim. Şöyle geçirdiğimiz zaman kalın bir gövdeden geçirdiğimizi varsayalım. O karabinalara takmak için burada şöyle detayda gösterelim. Dört ayrı halkası oluyor şu şekilde. Dört ayrı halka var. Bu halkaların içerisinden istediğimiz uzunlukta, istediğimiz gerginlikte yapabilmek için rahatlıkla geçirebiliyoruz. Xiaomi'nin kumaş şekli de şöyle. Gerçekten çok kaliteli bir kumaşı var. Belki biraz terletme yapabilir dersiniz ama yani ben uzun sürede yattım üzerinde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bunu yine kurulmuş haliyle göstereceğim size. Şimdi diğerlerinin paket açılımlarına geçelim. Bu bir kenarda dursun şöyle. Şimdi BİM'deki ucuz yollu diyebiliriz. Ucuz olan hamak bu şekilde. Bunun da paket açılımına bakalım. Bundaki montaj aparatları Xiaomi'ye göre biraz detaydan uzak ama yine de sağlam ve kaliteli hissi veriyor. Çünkü bunlarda en önemli şeyler sağlamlık. Allah korusun bir gecenin bir vakti eğer hamak kampı yapıyorsak bir aksaklık yaşanabilir. Bunda da yine aynı şekilde şöyle sağlam e, halat diyeyim. Yani yaklaşık sekiz milimlik, yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar sekiz milimlik halatlara benziyor. Şurada aynı kalınlıkta iki adet daha gönderiyorlar. Bunlar ağaçların etrafını sarıp halka oluşturmamız için, bu karabinayı şöyle takabilmemiz için. Bir de kendi üzerinde kendi bağlantısını yapmamız için şeyler var. E, halatları var. Şöyle yine burada da kendi kılıfı cep haline geliyor. Bunu da yine kullanabiliyoruz rahatlıkla. İçerisine eşya koyabiliyoruz. Bunun kumaş kalitesi e, bizim arkadaşlarla gittiğimizde onlar da fark etti. Yine ben bunlardan alınca illa güzel bir ürün bulduysam etrafımdaki insanlara da zorla aldırıyorum. Onlar da alsınlar, kaliteli şeylere ulaşabilsinler diye. Bunu aldırdığım zaman bundan da kendime adetli olarak aldım ama birçok arkadaş şeyden bahsetti. Ya dedi senin o Getirdiğin mavi renkli olan, yani Xiaomi'nin kumaşı kadar güzel değil gibi görünüyor dedi. Doğru, biraz hafiften kırışıklığını vesaire gösteriyor ama bu da yine sağlamlık hissi veriyor. Yani bir sıkıntı oluşturmaz diye tahmin ediyorum. İnşallah uzun vadede güneş altında bırakmazsanız U V dayanımları çünkü her şeyi e, çürümesini önlüyor. U V dayanımı var mı yok mu bilmiyoruz. Güneş her şeyi çürütüyor. Bu yüzden bunları bir güneş bir su bu şekilde çürüyecek ortamlarda bırakmamamız gerekiyor. Bunu da koyalım bir kenara. Bu arada bir de kampçılık ve e, hamaklardan bahsedeyim. Biz genelde hamakları yayla evlerinde kullanıyoruz bulunduğumuz bölgede. Tahta biliyorsunuz, kenarında tahta olup içerisinden belli deliklerden ipler geçirilip örgülü olan hamaklar ilk önce hayatımıza girdi. Bunlar sonradan girdi. Fakat diğerlerine göre bunların çok güzel bir avantajı var. Cebinizdeki herhangi bir şey düşmüyor. Rahatlıkla, güvenle kamp yapabilirsiniz, üzerinde yatabilirsiniz. Bunlar da devrilme biraz daha rahat. Devrilme sıkıntısı olmadan yata-, yatma olayı. Bir de en önemlisi, biz genelde her ne kadar e, bulunduğumuz bölgede veya Türkiye geneli kampı seven insanlar hep çadır kampı kurmayı istesek de aslında dünya geneli çok popüler olan şeylerden bir tanesi de hamak kamp. Hamakta, sadece hamakta yatarak, hatta bazı e, detay görüntüleri bulursam şimdi ekrana getiririm. Bazı hamaklar var arkadaşlar, özellikle üç ağaca veya dört ağaca sabitleyip direkt üzerinde yatabileceğiniz bir platform oluşturan hamaklar var. Cibinli kısmı da olan, tentesi olan, üzerinize çiğ yağmasını önleyen sistemleri olan. Bu tip çok güzel kamp yöntemleri var. Şimdi ben bulunduğumuz bölgede de Toroslara giderek bu e, olayı biraz daha yaygınlaştırmak istiyorum. Kendim de bunu geliştirmek istiyorum. Bu anlamda hamaklara merak salmıştım. Sizlere de bu anlamda fiyat performans ürünlerini tanıtmak istedim. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum zaten. Şimdi de üçüncü hamamıza geçiyoruz. Özellikle doğada birçok bölgede sivrisineklerin ve haşerelerin çok yaygın olduğu bölgelerde herkesin tercihi olması gereken hamaklardan bir tanesi. Yine bunu da BİM'den aldım. Bu arada bunların hepsi kendi paramla aldığım hamaklar, ekipmanlar. Genelde öyle yapıyorum zaten. Herhangi bir sponsorluk vesaire yok. Buradan da İbrahim Bey'e ve Hamit Bey'e selamlarımı iletiyorum BİM'den bu bölgedeki arkadaşlara. Sponsor olursanız da hayır demem yani. Ama genel anlamda sponsor olsalar da olmasalar da arkadaşlar, BİM'in toptancısı, özellikle bu tip ürünlerde hedef tüketim malları gerçekten çok kaliteli ürünler getiriyor ve birçok anlamda faydalı şeyler yapıyorlar. Örnek veriyorum, bu masayı da BİM'den aldım. Şimdi burada herhangi bir ekipmanı eksik diyelim. Arıyorsunuz, direkt size gönderiyorlar. Hiç ikiletmeden tüketiciyi ve müşterilerini koruyarak bütün her konuda yardımcı oluyorlar. Bu anlamda hedef tüketim mallarına ve BİM'e çok teşekkür ediyorum. Şimdi North Pacific'in diğer cibinlikli hamağına geçiyoruz. Yine bundan da aynı şekilde, bunu hiç açmadım bu arada şu ana kadar. Bunun içerisinden de yine ağaç gövdelerine bağlantı aparatı çıkıyor. Ve Enteresan bir halkaları var. Çadırlarda falan olur ya, bu çelikten halkalar var. Biraz daha hacimli durmasını sağlayan cibinliklerin. O halkalardan duruyor. Evet, şöyle bir şey. Ha, bu da güzelmiş. Hatta daha da büyüyecek mi bu? Sanki biraz daha fırlayacak gibi geliyor üstüme. Evet, bu da kumaş kalitesi olarak sanki öncekine benziyor yine. Diğerine, yani Xiaomi'ninki kadar kaliteli durmuyor. Biraz daha kırışık gibi duruyor. Daha doğrusu kaliteli değil de yani duruşu biraz kötü görünüyor. Onun dışında gayet güzel. Şimdi bu üç hamamımızın da kurulumuna geçiyoruz. Sonrasında hepsinin detay görüntülerini de size vereceğim.
Şimdi gördüğünüz gibi iki ağacımız var şu anda. Ve bu iki ağaçta birbirine mesafelerini ortalama olarak gösteriyorum size. Şöyle her adımın bir metre olacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş metre diyelim ortalama. Şu kuru olan dallar da biraz tehlikeli duruyor ama. Şimdi buralarda ilk halkalarımızı oluşturuyoruz. Kör düğüm atmamaya çalışın. Tekrardan çıkartırken çok zorlanırsınız. Çünkü bu ipleri defalarca kullanacağız. Şu şekilde. Hatta ilkini, ilk karabinamızı şu şekilde takalım. İkincinin mesafesini ona göre ayarlarım. Bunun karabina kalitesi şöyle. Halkalarını da görüyorsunuz. Yani çok bir zorluğu yok aslında. Hem kolaylık anlamında iyi. Keşke şu seviyedeyken bir dalı olsaydı çok güzel olacaktı. Diğer iki hamamımızı da yine otomatikman kurulum yapacağımız için mecburen bunu da böyle kuruyorum. Bu dala da çok güvenemedim açıkçası. Cibinlikli hamamımız bu şekilde. Şimdi fermuar kısmı bu tarafa gelecek olursak Güzel fermuar kısımları var yine. İçerisi çok ferah, geniş. Burada yatarak ve cibinin üzerinize değmesini engelleyerek çok rahatlıkla geceyi geçirebilirsiniz. Aynı zamanda burada yine geniş bir cebi var. Bu kendisi de büyük olduğu için haliyle cebi de büyük olmuş oluyor. Bu şekilde bir hamak cibinlikli olan. Şimdi diğerlerine geçelim. Yine BİM'den devam ediyoruz şimdi. BİM'in ikinci hamağını ele alalım. Sonrasında da Xiaomi'nin montaj yönteminin ne kadar basit olduğunu gösteririm size. Bu hamakta karabinayı renkli yapmışlar. Diğeri galvanizdi. Bizim inşaatlarda da birçok kişi biliyor, ben inşaat mühendisiyim aslında. İnşaatta da sıklıkla kullandığımız karabinalardan bir tanesi. Buradaki kurduğumuz ağaca bakacak olursak bu mesafe tam hamak mesafesi arkadaşlar. Şimdi burayı da ölçeriz yine. Sanki mesafe olarak aynı gibi ama öbürü mü kısaydı? Sanki öbürü kısa gibi geliyor. Diğer hamak cibinlikli olan. Şu an bu yerden seviyesi de gayet makul. Biraz hatta kaldırabiliriz bile. Biraz daha kısaltabiliriz şeyleri. Bu hamağımız da bu şekilde. Yine detayları gösterelim şöyle. İplik ve e, karabina detayı. Şurada da dikişleri var. Gayet sağlam duruyor. Yani öyle çok kısa sürede deforme olacak şeylere benzemiyor. Şimdi BİM'den aldığımız iki tane North Pacific cibinlikli ve cibinliksiz olan hamaklarımızı kurduk. Asıl olay geldi as solistimize. Xiaomi her şeyi üretiyor. Havlu bile üretiyor. Ya da fason üretimi yaptırıyor. Ee, hali hazırda üretim yapan markalara marka bastırarak üretim yaptırıyor. Ama genelde tercihleri hep en kaliteliden oluyor. Muhtemelen bu Xiaomi'nin hamağını da kendileri üretmemiştir ama hali hazırda Çin'de üreten fabrikalardan bir tanesine gidiyorlar ve kendi marka bilinirliklerini kullanıyorlar bu anlamda. Bu da güzel stratejilerden bir tanesi. Şimdi de Xiaomi'nin hamaklarda çözdüğü detaylara bakalım. Benim en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi. Bu arada size öve öve bitiremediğim bu halat var ya hamak için. Bunu dışarıdan ayrıyeten de alabiliyorsunuz. Şöyle bir tane bu kısmında, baş kısmında bir tane e, halkası var. Sonrasında burada dört tane ayrı ayrı halkası var. Bunlar da hiç ana gövdeyi ellemeden rahatlıkla farklı gerginliklere ayarlayabilmemizi sağlıyor.
Şöyle şu mesafe yeterli olacaktır. Kuru dallara da el atmayalım da bir sıkıntı yaşamayalım sonra. Şu şekilde o tekli halattan geçiriyoruz. Şöyle, bu bizi çok rahatlıkla direyecektir. Biliyorsunuz zincirin gücü en zayıf halkası kadardır. Dolayısıyla Xiaomi'nin bize vaat ettiği şey üç yüz kilogram. Bu hamakla üç yüz kilogram ve iki kişi rahatlıkla yatabilirsiniz diye vaat ediyor. Dolayısıyla Xiaomi şunu hesaplamıştır muhtemelen. Bu halatın gücü minimum üç yüz kilogramdır. Şimdi bunu hatta şöyle birkaç tur attıktan sonra halkadan geçirelim. Çünkü bu sefer de ağaçlarımız çok kısa gibi olacak. Şöyle gövdeden. Bu şekilde kısaltabilirsiniz de aynı zamanda. Evet, şu anda halkalardan geçirdik. Şimdi buradaki halat, e, halkalardan herhangi birine koyuyorum. Gerginliğini sonradan değiştirebiliyoruz zaten. Onun için bir sakıncası yok bizim açımızdan. Gördüğünüz gibi burada sıfıra sıfır yaptığımızda müthiş bir e, hamak kurulumu tamamlanmış olacak. Bu ağaç tam hamaklıkmış. Bunu fark ettik. Yine burada da fazlaca halkamızı atıyoruz ki şöyle yapalım. Şimdi şu bahsettiğim dört halka olayı var ya, burayı detaylıca görecek olursak görüyorsunuz dört ayrı birbirinden bağımsız halka var. Ve gerginliği diyelim ki şuraya yaptık. Yeterli gelmedi. Gördüğünüz gibi yerde sürünüyor. Geliyoruz. Aynı şekilde şuradaki en üstteki halkaya getiriyoruz. Gördüğünüz gibi hala yere çok yakın. Buradan da karabinayı söküyoruz. En uçtan en üste alıyoruz. Eğer bu da yeterli gelmeyecek olsaydı ki yeterli geldi. Şu anda tam mükemmel bir kurulum oldu bu hamakta. Bunun içerisine rahatlıkla yatabilirsiniz. Güvenle. Bu gördüğünüz iki kişilik bir hamak. Şöyle. Ve genişliği görüyorsunuz, çok rahat. Tamamen e, paraşüt kumaşı gibi e, yırtılması devam etmeyen bir kumaştan yapılmış vaziyette.
Yani oldu ki şurada bir kazara, bir yırtık oldu. Devam etmiyor diye biliyorum bu kumaşı. Herhangi bir şekilde test etmedim. Sizin için de bunu feda edecek değilim ayrıca. Evet. Evet dostlar, sonunda bir çekimimizi daha tamamladık. Bugün en sevdiğim ortamlardan bir tanesinde doğadayız. Ve üç ayrı hamamımızın denemesini yaptık, testini yaptık. Şimdi bunlarda geçip biraz kestirmeyi, uzun uzun keyif yapmayı planlıyoruz. Şimdi size burada çok güzel haberlerim var. Bu gördüğünüz ekipmanların birçoğundan çok adetli sayıda aldık. Ve bunların birçoğunu çekilişte sizlere dağıtacağım. Fakat bunun için kanalımızın biraz daha gelişmesi gerekiyor. Burada sizden de ricam, siz de lütfen bu kadar emek veriyoruz, ekipmanlar tanıtıyoruz, sizlere gezilebilecek yerler tanıtıyoruz. Özellikle e, Mersin'de veya farklı şehirlerde gezilecek yerler videomda en öncelikli isteğim sizden orayı nasıl bulduysanız öyle teslim etmeniz. Hatta bulduğunuzdan çok çok daha iyi teslim etmemiz gerekiyor ki memleketimiz, güzel Türkiye'miz her zaman temiz ve güzel kalsın. Çünkü gezdiğimiz birçok yerde çok farklı güzel e, bakir alanlar geziyoruz ve oraları emin olun çoğunlukla YouTube'a atmak istemiyoruz. Sebebi de insanlar geldikçe buraları ciddi bir şekilde kirletiyor, o bakirlik gidiyor. Bazen buralara hizmet gelmesini bile istemiyoruz açıkçası. Çok fazla kişi gelip burayı kirletmesin diye. Bu yüzden lütfen siz de gittiğiniz yerleri bulduğunuzdan çok daha temiz bir şekilde, gerekirse başkaları kirlettiyse o pislikleri bile, çöpleri alalım. Daha sonrasında en azından insanlar orayı temiz bir şekilde bulabilsin. Bir de sizlerden bir diğer ricam da lütfen kanala desteğinizi verin ki bu tip güzel ekipmanları size tanıtabilelim ve hatta çekilişlerle sizlere dağıtalım aranızdan şanslı kişilere. Çünkü gerçekten çok fazlaca ekipman aldım. Bunları sizler de dağıtıp sizlerin de ülkemizde kampçılığın gelişmesini istiyorum. Bu anlamda sizlerden de desteğinizi bekliyorum. Şimdilik ben Kaçar, Ahmet Kaçar. Kendinize iyi bakın. Ben biraz keyif yapmaya gidiyorum. Görüşmek üzere.